Evet, Samsunspor Eyüp deplasmanında dört bir gibi net bir skorla kazandı. Ee, hemen İsmet
Abi gelelim Samsun'a. Hadi Samsun'a gelelim abi, Samsun'a. Bu ne güzel skor.
geldik son zaten kral. Ee, evet.
Bu, bu ne sık, ne güzel skor.
Ee, İsmet
Bu ne güzel kazanmak. Bu ne güzel üç puan.
hızlı hızlı geç İsmet. Hızlı hızlı geç. Tanju Hocam konuşsun.
Keyif veriyor.
Sen konuş onunla. Evet geç.
Keyif veriyor. Bizi mutlu ediyor. Heyecanlandırıyor. Yani güvenimizi arttırıyor. Deplasmanda Eyüpspor gibi bir takımı dört bir yenmek her takımın harcı değil. Tebrikler, tebrikler, kutluyorum. Çok mutlu oldum. Çok heyecanlandım. Vallahi böyle maç bitse de sokağa çıksam dedim. Daha ne olsun abi? Futbolcusunu, teknik direktörünü, masörünü, taraftarımızı, yönetimimizi, başkanımızı kutluyorum. İnşallah bu üç puanlık değil altı puanlık maçtı. Çok önemli bir maçtı. İlk yarının, ikinci yarının ilk maçıydı. Net bir skor aldık. İnşallah e, bu skorlar ardı ardına devam eder. Şampiyonun e, en büyük favorisi biziz. Yolumuza devam edelim. Hele spor çok daha güzel.
Evet. Emeğinize yüreğinize sağlık çocuklar. Ee, müthiş bir e, galibiyet.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
E, Eyüpspor'un e, iki tane ayrı şampiyonluğa oynayacak takım çıkarabileceği bir e, kadroya sahipti. İbrahim Yılmazlar, Melih Kabasakallar'dan tutun da e, birçok oyuncuyu kadrosuna dahil ettiği bu dönemde Samsunspor'un e, hemen birinci sıradaki Eyüpspor'u yenip kendisini ikinci sırada hem yaklaştı hem de e, liderler arasındaki farkı azalttı. Müthiş bir e, galibiyetle Samsun'a döndüler. Herkesin yüreğine bileğine sağlık ve golcüler özellikle Laura, Tankuye, e, aynı şekilde Fofana, oyuna sonradan giren e, Ahmet Saat olsun, Cihan olsun, bütün oyuncular A'dan Z'ye müthiş bir oyun çıkarttılar. E, tebrik ediyoruz, devamını diliyoruz. Kral Samsunspor e, son yıllarda oynadığı en iyi deplasman oyununu hem defansif anlamda hem de e, ikinci ve üçüncü bölgede yaptılar ama atılan gollerin büyük bir bölümünde ön bölgedeki oyuncularımızın kişisel becerileri vardı. Penaltıyı aldıran Laura, sol taraftan götürüp Tanku'ya gol attıran Fofana, e, yine oyuna sonradan giren Ahmet Saat ve Laura yine hem penaltı kazandırdı hem de gol yaptı. Oyuna sonradan giren oyuncular da müthiş katkıda bulundular. Evet Kral, e, yavaş yavaş e, sona geldik. Söylemek istediklerin, selamların varsa yavaş yavaş.
Evet, evet Samsunspor'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Çok mutlu başladık. Çok güzel bir galibiyet aldık.
Çok başarılıydık. Takım kurgumuz, teknik direktörümüz, taraftarımız, her şeyimiz muhteşem. Lütfen bu mutluluğumuzu mutsuzluğa çevirmeyelim. Umutsuzluğa çevirmeyelim. Her şey sizin elinizde. Siz isterseniz ben inanıyorum ki her maçı kazanır, şampiyonluğa imza atarız. Hak ediyorsunuz. Hak ediyoruz, hak ediyorlar. Lütfen takıma sahip çıkın. Lütfen çok daha iyi oynayın, çok daha koşun. Ve ben biliyorum ki Yüksel Başkan'ın şampiyonluk primi de güzel olacak. Yüksel Başkan e, inanıyorum ki bir iki tane de oyuncu alma düşüncesi olduğunu duydum. İnşallah onu da alacak. O yüzden buradan Samsun'uma, aşkıma, sevdama ve hasretime buradan sevgilerimi sunuyorum. Lütfen ama lütfen Samsunspor'a sahip çıkalım. Bu günler özel günler, güzel günler. Biz desteklersek, bizler desteklersek e, taraftarından yöneticisine kadar, iş insanına kadar, eski futbolcusuna kadar, milletvekiline kadar, il başkanlıklarına kadar herkesin Samsunspor'a çıkması, sahip çıkması lazım arkadaşlar. O yüzden e, fazla bir şey söylemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Aldığınız bu neticeler gerçekten bizi hem mutlu ediyor hem gururlandırıyor. Lütfen bu mutluluğu, gururluluğu bize sonuna kadar yaşatın arkadaşlar.